Oktay Aydın, Abdullah Diclan Aydın merkeze geldi. Top bekleyen isimlerden bir tanesi Uğur Adem Gezer. Şimdi Abdullah Diclan Aydın, Çektar. Sırtı dönüktü, iyi döndü. Şimdi savunma arkasına. Berk İsmail Ünsal ve top ağlarda. Gol Berk İsmail Ünsal. 11. dakikada. Amedspor Uşakspor karşısında 1-0 önde sevgili spor severler. Yeni Diyarbakır Stadyumunda Berk İsmail Ünsal'ın golü. İbrahim Çağrı Oğuz pas hatası. Şimdi Mert Çapar'la soldan geliyor Amedspor. Mert çekti topu. Şimdi Çektar'la yay üzerinde Berk İsmail Ünsal. Arda arda goller. Berk İsmail Ünsal. 2-0 oldu. Amedspor farkı 2'ye çıkarıyor. Harika paslaşmalar. Mert Çapar, Çektar Orhan ve yay üzerinde. Müthiş bir plase Berk İsmail Ünsal'dan. Skor 2-0. Amedspor farkı 2'ye çıkardı. Oktay Aydın, Uğur Adem. Serkan Odabaşıoğlu yerden Çektar Orhan ceza sahasında. Çektar çekti. Çektar Orhan! Çektar Orhan! Çektar, Çektar, Çektar! 3-0 oldu sevgili spor severler. 54. dakika. Yeni Diyarbakır Stadyumunda 54'te taraftarları bu kez Çektar Orhan ayağa kaldırıyor. Amedspor farkı 3'e çıkardı. Topları kazanıyor Oktay Aydın. Özgürcan ayak koydu. Mert. Erkan Sasa, Mert Çapar. Merkeze yeniden döndü. Oktay Aydın, Çektar Orhan. Sağda Batuhan, Çektar bir çalım. Çektar! Müthiş bir gol! Süper bir gol! Harika bir gol! Neler yapıyorsun Çektar? Neler izletiyorsun Çektar? Süper bir gol, süper! 4-0 oldu. Çektar Orhan, 57. dakika. Yeni Diyarbakır Stadyumunu gol diye bir kez daha ayağa Kaldırıyor. Neler izletiyorsun Çekdar? Şimdi Çekdar topu çizgide kontrol etti. Offside yok. Girdi içeri. Çekdar 4-0. Yakal Taylan. Golle merhaba diyor Amedspor'a. Golle merhaba diyor Diyarbakır tribünlerine. Yakal Taylan. 63. dakika. Skor 5-0. Amedspor'a golle merhaba dedi. Gol Yakal Taylan sevgili spor severler. Farkı 5'e çıkarıyor Amedspor. Bir asist daha Çekdar Orhan'dan. Gerçekten müthiş bir maç çıkartıyor Çekdar Orhan.
63. dakika 99 numara. Taylan! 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 Beşik! Beşik! Şampiyon! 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 Teşekkürler Türk.
Erkan Sasa, Mert Çapar yerden, şimdi Serkan Odabaşıoğlu bir çalım. Serkan direkten döndü. Serkan Odabaşıoğlu. 6. gole yaklaştı Amedspor. Erkan Sasa inatla sürdürdü, topu kazandı. Şimdi yerden bir kez daha müdahale geldi. Uğur Adem, Serkan Odabaşıoğlu bir kez daha. Serkan yerden, Batuhan hareketli. Ceza sahasında yerden çevirdi. Son bir müdahale geldi. Batuhan kritik bir müdahale, topu kornere gönderdi. Geriye Uğur Adem, Serkan Odabaşıoğlu müthiş bir pas. Kaleci Mehmet Akif ardından Batuhan uzaklaştırdı. Bir kez daha yükleniyor Amedspor. Batuhan aldı topu. Şimdi yükseltti. Arka tarafı açıldı. Mert Çapar kontrol. Bir kez daha uzaklaştırıldı top. Serkan Odabaşıoğlu. Yılmaz Serkan ceza sahasında yükseltti. Bir kafa dışarıya. Günün başarılı ismi Mert Çapar çerçeveyi bulamadı. Uğur Adem, stoperleri de Amedspor'un ön alanda. Serkan Odabaşıoğlu. Savunmaya çarptı, Mehmet Akif kontrol etti. Yusufhan Çalık topu taca gönderdi. Kullanıldı taç atışı. Taşkın ceza sahası dışından şimdi Çekdar'a döndü. Çekdar çerçeveyi gördü, bekledi. Yaptı ortayı. Şimdi şut ve gol! 6-0 oldu. 6-0 oldu sevgili spor severler. Yeni Diyarbakır Stadyumunda Amedspor gol olup yağıyor. Veli Çetin. 80. dakika defanstan geldi Veli. Topu ağlarla buluşturdu.
Çektar Orhan'ın da 3. asisti oldu bu maçta. 2 gol 3 asist. Müthiş bir performans gerçekten. Çektar Orhan. Batuhan. Yılmaz. Rakibinin üzerine gitti. Yasin'den sıyrıldı. Yılmaz yerden altı oldu. Yakal Taylan. Kendisinin 2, takımının 7. golü sevgili spor severler. 7-0 oldu.
Amedspor'umuzun 7. golü 88. dakika 99 numara. Taylan! Taylan! Taylan!
Yakal Taylan skoru 7-0'a taşıyor sevgili spor severler.
Şampiyon! Teşekkürler büyük Amedspor taraftarı.
Yakalınıyor. Erkan Sasa. Özgürcan. Baskı var. Yakal Taylan 8. gol. Mert şimdi aldı önüne. Mert aşırttı, 8 oldu. 90 artı 2. Gole doymuyor Amedspor. Mert Çapar. 8-0. 8-0. 8. gol Mert Çapar'dan. Günün başarılı ismi iyi oyununu golle süslüyor Mert Çapar.
8. golü. 90.
Yeniden başlayacak oyun Yeni Diyarbakır Stadyumunda.
Şampiyon! Teşekkürler Amedspor.
Hakem Sabit Selvi son düdüğü çaldı sevgili spor severler. Yeni Diyarbakır Stadyumunda maç tamamlanıyor. Amedspor 25. hafta mücadelesinde Uşakspor'u 8 golle mağlup ediyor. 8-0 maçın sonucu. Amedspor gerçekten gol olup rakibinin üzerine yağdı bugün.